Ben Feyza Çalışkan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz robanın anlatımını yapmak istiyorum. Bunun için kullandığımız örgü şekli trabzan ve burada ilk sıramız ikili trabzan, sonrası üçlü trabzandan oluşmaktadır. Yapımı çok kolay. Şöyle göstereyim. İlk sıramız ikili trabzan, sonra üstüne V şeklinde üçlü trabzan yapıyoruz. Bir sonraki sırada V'lerin ortasına 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz ve sıramız bundan oluşmaktadır tüm modelimiz. Kenarda yaka pervazı yaptım ben. Kenar pervazı yaptım. Buraya ilik açmadım. Düğmeleri dikip herhangi bir yerden böyle geçirebiliriz, istediğimiz yerden. O yüzden oraya ilik açmadım. Trabzan olduğu için gerek duymadım. Örgümüz, robamız 4-5 V'den oluşuyor toplamda. 5 adet, şöyle açalım. 5 adet V yaptığımızda roba üst kısmı bitmiş oluyor. Yani kol ayrımını yapıyoruz. 5V'den sonra şu üçlü trabzan yaptığımız yerde kol ayrımını yapıyoruz. Videonun içinde daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım oraları. Ayrımdan sonra da 2 tane V yapıp robamızı bitiriyoruz arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Çok kolay bir model. Herkesin yapabileceği bir model. Örgümüz bittikten sonra alt kısımda 5 zincir çekip batarak böyle bir çıtıf yapıyoruz ve ipimizi koparıyoruz. Kol uçlarımıza da aynı işlemi uyguluyoruz. Şöyle 5 zincir çekip V'lerin ortasına batarak yapıyoruz. Robamız bundan ibaret. Şimdiden kolay gelsin. Eğer anlaşılmayan bir yer olursa yorumlarda mutlaka söyleyin. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bu örgümüze bir yumak ip gitti arkadaşlar. 250 metre olması lazım. 250 metre uzunluğunda 100 gramlık bir yumak ip tam bitti. Kolay gelsin. Bu model için 90 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Üzerine 90 zincir çektikten sonra üzerine bir sıra trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. Trabzanı yapıp gelelim. Ayrım sayılarını vereyim. Bundan sonra modeli kurmayı göstereceğim. Siz 90 zincir çekin, bir sıra trabzan yapın gelin. Ben model çok kolay. O yüzden küçük bir parçada göstereceğim. Videoyu uzatmamak adına bu parçada göstermeyeceğim. Burada sadece kol bağlantısını göstereceğim. Kol ayrımını göstereceğim. Robamız bu kadar arkadaşlar. Kol ayrımından sonra biraz daha örüp elbisemizi bitiriyoruz.
Kol ayrımına gelene kadar 3, 4, 5 tane model uygulamışım. Yani 5 tane V yapıyoruz. Kol ayrımına geliyor. Tabii bu benim elimin ölçüsüne göre. Siz de, ben o yüzden hani sizin elinizde farklı olabilir diye ölçü vereceğim. 14 santim örüyoruz. 14 santimden sonra kol ayrıntısına geliyoruz. Evet. 90 zincir çektik. Bir sıra trabzan yaptık. İkili trabzan. Ayrımı söylüyorum. 16 trabzan yapıyoruz. Şöyle ilk sıranın ayrımı. 16 trabzan yapıyoruz. 17. zincire bir tane trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Tekrar bir trabzan yapıyoruz. Sonra kol için 18 trabzan yapıyoruz. 19. yere bir tane batıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Tekrar batıyoruz. Buralara V yapıyoruz ve bunlar arttırma yerimiz oluyor. Ön parça için 24 tane trabzan yapıyoruz. 25. trabzana bir trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekip bir trabzan daha yapıyoruz. Sonra tekrar kol için 18 trabzan yapıyoruz. 19. yere bir trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Bir trabzan yapıyoruz. Tekrardan arka parça için 16 trabzan yapıyoruz ve ayrımımız bu şekilde oluyor. Tekrar sayayım. Arka 16 trabzan, kollar 18 trabzan, ön 24 trabzan, kol 18 trabzan, diğer arkamızın diğer parçası da 16 trabzan olacak şekilde ayırıyoruz arkadaşlar. Şimdi modelin kurumunu göstermek istiyorum sizlere. Şöyle küçük bir parça başladım ben. Buraya bir tane arttırma yeri koydum, model anlaşılabilmesi için. Şimdi kenar için şöyle göstereyim. 6 tane pervaz için 6 tane üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Modelimiz üçlü trabzandan oluşuyor. Yani üçlü trabzan neydi? Başına iki defa dolayıp da batıyoruz. 6 tane üçlü trabzan yapalım. Sonra V'leri yapmaya başlayalım. İlk sıra için başına iki defa doluyorum. 1, 2, 3. trabzanın tepesine batarak bu trabzanımı 3 seferde çıkarıyorum. 2 zincir çekiyorum. Tekrar başını 2 defa doluyorum. Aynı yere batarak buraya bir V oluşturuyorum arkadaşlar. Modelimiz bu V'lerden oluşuyor. Zincir çekmiyorum. Başına doluyorum. 1, 2, 3 tane trabzan atlıyorum. Buraya bir üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar 2 zincir. Başını 2 defa doluyorum. Tekrar aynı yere batarak Üçlü trabzanımı yapıyorum. İkinci V'mi yaptım. Tekrar başını iki defa doladım. 1, 2, 3 trabzan atladım. 3 seferde çıkardım. 2 zincir çektim ve aynı yere V'mi yapıyorum arkadaşlar. Tekrar başını doladım. Burada şu kol ayrıntısı var ya, ön parçayla kol, onu yapmış oluyoruz. Buraya normal V yapıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sırada buraya arttırma yapmış oluyoruz. 2 zincir, 3 defa, 2 defa doladım. Üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar 2 defa doladım. Üçüncüye trabzanın tepesine üçlü trabzan yaptım. 2 zincir çektim. 2 defa doladım. Aynı yere batarak V'mi yapıyorum. 2 defa doladım. Üçüncü trabzanımın tepesine batıyorum. 3 seferde çıkardığım trabzanımı yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Başını 2 defa doluyorum. Aynı yere batarak tekrardan bir V oluşturuyorum. Tekrar 2 defa doladım. 1, 2, 3. yere. İlk model kurulumu böyle. Sonraki sırada bu sayılar değişiyor arkadaşlar. 2 zincir, başını 2 defa dola, aynı yere battım ve burada da bir V oluşturdum. Sıra sonuna kadar böyle gidiyoruz. 2 trabzan atlayıp 3. trabzanımıza V yapıyoruz. V'yi de 3 seferde çıkarıp 2 zincir çekip aynı yere batarak yapıyoruz. Arttırma yerine de bir tane V yapıyoruz.
Son yere gelene kadar böyle devam edelim.
Sıra sonunda 6 tane yaka için pervazımız var. 6 tane üçlü trabzan yapıp sıramızı bitiriyoruz. Şimdi ikinci sıraya geçelim.
3 zincirle dönüyoruz.
6 tane yaka kenar için pervazımızı yapıyoruz. 6 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 6 tane yaptık. Bu V'ler var ya bir alt sırada oluşturduğumuz. Bunların tepesine 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bir battım V'nin tepesine 3 seferde çıkardım. Birinci trabzanımı yaptım. 2 defa doladım. V'nin ortasına battım. Tekrardan 3 seferde çıkardım. Trabzanımı yaptım. 2 oldu. Aynı yere batıyorum ve 3. üçlü trabzanımı yapıyorum. Bakın şöyle Şimdi hiç zincir çekmiyoruz. Başına 2 defa doladım. Bir sonraki V'nin ortasına aynı işlemi tekrarlıyorum. 3 tane üçlü trabzanımızı V'nin ortasına yapıyoruz. Üçüncüyü yapıyorum şu an. Şöyle daha bir anlaşılır oldu sanırım. V'nin ortasına 3 tane üçlü trabzan. Zincir çekmeden bir sonraki V'nin ortasına 3 tane üçlü trabzan. Başını doladım. V'nin ortasına battım. Birinci üçlü trabzanım. İkinci üçlü trabzanım. Ve tekrar 2 defa doladım. Üçüncü üçlü trabzanımı yaptım. Tekrar 2 defa doladım. Bir sonraki V'me 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Üçüncü üçlü trabzanım. Şimdi ayrım yerine geldik. Burada ne yapıyoruz? Tekrar başını 3 defa doladım. Bakın şu ayrım yeri. Buraya V'nin ortasına yine 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Birinci üçlü trabzanım. İkinci üçlü trabzanım. Burada arttırma olabilmesi için 2 zincir çekiyorum. Bakın arttırma yerine tekrardan V'ye batarak 3 tane üçlü trabzanımı yapıyorum. Böylelikle ilk arttırmamızı yapmış oluyoruz. İkinci üçlü trabzanım ve üçüncü üçlü trabzanım arkadaşlar. Şöyle bakın arttırmamızı yapmış olduk. Ne yaptık? Arttırma olan sıramızın üstüne V yapmıştık. Bir sonraki sırada da 3 tane üçlü trabzan yaptık. 2 zincir çektik. Aynı yere tekrardan 3 tane üçlü trabzan yaparak burada arttırma yapmış olduk. Şimdi bir sonraki sırada daha iyi anlaşılacaktır diye düşünüyorum. Bir sonraki V'ye yine 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bu sıra sonuna kadar bu sıramız böyle. Sadece arttırma yerlerine 2 defa 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Arasında 2 zincir çekerek. Diğer yerlerde zincir çekmiyoruz. Başka bir işlem yapmıyoruz. Arttırma olan yerlerin ortasına 3 tane üçlü trabzan, 2 zincir, 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Diğer V'lerimizin tepesine ise sadece 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Ben son V'me geldim.
Buraya da 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. 3. Son kenardaki pervazlarıma 6 tane üçlü trabzanımı yapıp bir üst sıraya geçiyorum. Bir üst sıraya nasıl geçiyoruz? Yine 3 zincir çekiyoruz. 2 defa doluyorum. Kenar için 6 tane pervazımı yapıyorum. Üçlü trabzan şeklinde. Nasıl yapıyoruz? Başını doladım. İlk sıra başında ilk yere batmıyoruz. İkinci yere batıyoruz ve batarken de dikkat ediyoruz. Tam V'nin ortası, 3 tane trabzan yapmıştık ya üstüne. Onun ortasına batmamız gerekiyor. Battım. Bir tane üçlü trabzan yaptım. 2 zincir çektim. 2 defa doladım. Aynı yere batarak buraya V yaptım. Bakın tam V'nin üstüne denk gelecek şekilde V'nin üstüne denk geldi. Bakın V'nin üstüne 3 tane üçlü trabzan yapmıştık. Bu üçlü trabzanın ortasındaki yere bir V daha yapıyoruz. Başını alıyorum. Bundan sonraki V'lerimi alttan 3 ilmek 3 trabzan sayarak yapıyorum. 1 2 3. Buraya yapıyorum. Şimdi üçlü trabzan, 2 zincir, aynı yere yine üçlü trabzan yaparak ikinci V'mi oluşturuyorum. Bakıyorum aynı zamanda alttaki V'nin üstüne 3 tane üçlü trabzan yapmıştık. Onun tam ortasındakine V yapmış olduk. Aynı işlemleri diğer trabzanlar için de yapıyoruz. İlmek atlayarak yapın. İsterseniz bir alttaki trabzanın ortasındakine batarak, yani ikisi de aynı yere denk geliyor. İster sayarak isterseniz de alttaki sırayı takip ederek yapabilirsiniz. Ben şimdi ayrım yerine geldim. Orayı da göstereceğim size. Önemli olan bu ayrım yerlerini karıştırmamak. Oradaki arttırmayı yapabilmek. Oradaki arttırmayı yaptığınız sürece modelimiz doğru ilerler. Bakıyoruz. Burası arttırma yerimiz. Burada da son V'yi yaptığımda bir ilmek kalıyor. Sıra başında böyle olacak arkadaşlar. Hatırlarsanız burada da bir ilmek atlamıştık. İkinciye V yapmıştık. Burada da bir ilmek atlıyoruz. Arttırmamızın ortasına V yapıyoruz. Yine bir tane üçlü trabzan, iki zincir, bir tane Üçlü trabzan yaparak arttırma yerimin tam ortasına V'mi yaptım. Tekrardan başına iki defa doluyorum. Yine sıranın başı olmuş oluyor. İlk ilmeği değil ikinciye aynı zamanda alttan kontrol ediyorum. Alttaki V'min üstüne trabzan yapmıştık 3 tane. Onun tam orta noktasına bir V daha yapıyoruz. 2 zincir, 2 defa doladım. Aynı yere batarak V'mi yapıyorum arkadaşlar. Başına doladım. 3 ilmek atladım. Tekrardan V. Önemli olan V'lerin aynı hizada olması ve atıyorum ön parçadaki V ile arka parçadaki V'nin sayısının aynı olması. Çünkü birinde 7V, birinde 8V olursa örgünüz yamuk durur. Hani düz durmaz. O yüzden ona dikkat etmemiz lazım.
Sıra sonuna kadar V'lerimizi yapalım.
Kenardaki 6 tane pervazımızı unutmayalım. Oraya 6 tane üçlü trabzan yapıyoruz ve sıramızı bitiriyoruz. Bir sonraki sırada yine trabzan yapıyoruz. Arttırma yerine kadar göstereceğim. Videoyu uzatmamak için göstermeyeceğim daha fazla. Umarım anlaşılır olmuştur. Şu an sıra sonuna geldim ve şu bir alt sırada V'lerin ortasına 3 tane üçlü trabzan yapmıştık ya, onu tekrarlıyoruz. 3 zincirle bir üst sıraya dönüyoruz. Başını iki defa doluyorum. Kenardaki 6 tane üçlü trabzanımı yapıyorum ve V'nin ortasına geldik. Yine 3 defa doladım. Bakın tam V'ler aynı hizada. Bu V'nin içine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu sırada hiç zincir çekmiyoruz arkadaşlar. İkinci trabzanım, üçüncü trabzanımı yapıyorum. Zincir çekmeden bir sonraki V'nin ortasına 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir sonraki V'ye geçiyorum. Zincir çekmeden yine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Arttırma yerine gelene kadar aynı işlemi tekrar ediyoruz.
Trabzan yapıyorum. 2, 3. üçlü trabzanım. Tekrar başına doladım. Bir sonraki V'ye yine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. İkinci trabzanım, başını doladım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Bakalım arttırma yerine geldik. Bakın şöyle bu en alttaki sırayı göstereyim. Buraya iki zincir çekip V yapmıştık ya. Düz trabzan yaptım sıra. Onun üstüne aynı yeri, yani ayrım yerinin üstüne tekrardan bir V yaptık. Bura arttırma yerimiz olduğu belli oldu. Bir sonraki sırada o V'ye 3 tane üçlü trabzan çektik. 2 zincir çektik. 3 tane üçlü trabzan yaparak aynı V'nin içine yaptım bu 6 trabzanı. Arasında 3 zincir var. Burası arttırma yerimiz oldu. Şimdi yine arttırma yerimize geldik. Şöyle takip edersek. Burası arttırma yerimiz. Bunun için ne yapıyoruz? Başını 2 defa doladım. Buraya 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2 ve üçüncüyü yapıyorum. Şimdi 2 zincir çekiyorum. 3, 2 defa doluyorum. Aynı V'ye tekrardan batarak 3 tane üçlü trabzanımı yaparak arttırmamı yapmış oluyorum arkadaşlar. Sıra sonuna kadar böyle devam ediyoruz. Arttırma yaptığımız yerlere 3 defa üçlü trabzan yapıp 2 zincir çekip tekrardan 3 defa üçlü trabzan yaparak böyle arttırma yerimiz belli oluyor. Şu şekilde. Şimdi model üzerinden devam edelim. Şöyle alayım. Kaç tane V yaptık? 1, 2, 3, 4, 5 tane V yaptık. 5 V'den sonra üstlerine üçer tane üçlü trabzan yapıyoruz ya. O sıraya geldiğimizde artık ayrımı yapıyoruz arkadaşlar. Kenarda 6 tane pervazımız için olan 3 tane üçlü trabzanımızı yapalım. Sonra V'lerin üstüne üçer tane üçlü trabzan yaparak ayrım yerlerimize gelelim. Şöyle baktığımızda ayrım yerimiz belli oluyor. Tam ayrım yerinin üstüne de 3 tane üçlü trabzan yapalım. Bakın şöyle şurası ayrım yerimiz. 3 tane üçlü trabzan yapmıştık. Bir sonraki sırada çatal yapmıştık. Üstüne V yapmıştık. Bir sonraki sırada artık ayrım yapıyoruz. Bunun için 3 tane üçlü trabzan yaptım.
2 zincir çektim. Başını 2 defa doladım ve diğer arttırma yerimi buluyorum. Şurası, bakın. Buradaki V'ye 3 tane üçlü trabzan yaparak kol ve gövdeyi birbirinden ayırmış oluyoruz. 1, 2 defa doluyoruz. Bir sonraki kolumuzun ayrım yerini 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Arttırma yerlerimiz var ya, oradan ayırıyoruz kolumuzu. Arttırma yerine batarak 3 tane üçlü trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Bir sonraki arttırma yerine geldim. Buraya da 3 tane üçlü trabzan yaptım. Buraya zincir çekmemizin amacı kolu kasmasın diye ve gövdemizi genişletmiş oluyoruz. Bir sonraki sırada buraya V yapacağız. Şimdi kolumuzu ayırdık. Artık bütün gördüğümüz V'lerin tepesine 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bir sonraki kol ayrımına kadar. Bir sonraki kol ayrımında da yine aynı işlemi tekrarlıyoruz. Arttırma yerimize batıyoruz. 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Bir sonraki arttırma yerimize batıyoruz. Oraya da 3 tane ikili trabzan yaparak kol ve gövdeyi ayırıyoruz.
Sıra sonuna kadar V'lerin
V'lerin üstüne üçlü trabzanlarımızı yapalım arkadaşlar. Sondaki pervaz için yaptığımız 6 trabzanı unutmayalım. Oraya düğme dikeceğiz. İlik yapmadım bu arada, trabzan olduğu için. İsterseniz ilik yapabilirsiniz. Ama ben ilik yapmadım. İstenilen yere takılabilir.
Sıra sonuna kadar. 3 zincirle dönelim ve pervaz için 6 tane trabzan yapalım.
Şimdi V'leri oluşturacağız. Başını iki defa doladım. Bir alttaki V'nin üstüne 3 tane üçlü trabzan yapmıştık. Onun ortasındaki yere tekrardan V yapıyorum. Ortasındaki trabzana 2 zincir, tekrardan aynı yere batarak ilk V'mizi oluşturduk. Yine bir alt sıranın ortasına gelecek şekilde V'mi yapıyorum. Kol altına kadar bu işlemi tekrar edelim. Zincir çektiğimiz yere gelince oradaki V'yi de göstereyim ve videomuzu bitirelim.
Diğer kol altına gelene kadar devam edelim.
Zincirin ortasına batarak V yaptım. Tekrar başına aldım. Bir alt sıradaki üçlü trabzanımın ortasına batarak yine V yaptım. 2 zincir. Videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Nasıl yaptık kol ayrımımızı? Şuradan göstereyim. Arka parçamızı ördük. Arttırma yerine geldik. Buraya V'nin ortasına 3 tane üçlü trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Bir sonraki arttırma yerinin tepesine 3 tane üçlü trabzan yaptım. Normal üçlü trabzanlarımı yaptım. Tekrar diğer koluma geldim. Arttırma yerine 3 tane üçlü trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Bir sonraki arttırma yerime 3 tane üçlü trabzan yaptım. Sıra sonuna kadar gittim, geldim. Burada da 3 V'leri yapıyoruz. En sondaki V'nin ortasına 3 tane üçlü trabzanın ortasına batarak bir V yaptım. Zincire geldim. Zincirin ortasına da batarak bir V yaptım. Bir sonraki V'mi de artık sıramı takip ederek yapıyorum. Kolay gelsin. Elbise robamız bitti. Altına kumaştan etek yapacağım ben.
Dilerseniz bunu böyle uzatıp boydan elbise yapabilirsiniz. Ben etek yapacağım için bu boyda bıraktım. Buralara düğmeler gelecek. Pervazı onun için yapmıştık ve ilik yeri yapmadık. Bakın şöyle her yerden ilik olabilir. Kaç sıra yaptık? Robadan sonra 2 tane V yapıp bitirdim ben. Kenarlarına ve etek ucuna çıtıf yaptım. Nasıl? 5 zincir çektim. V'lerin ortasına batarak çıtıflarımı yaptım. Daha fazla yapabilirsiniz zincirinizi. Burada da belirli bir boşluk bırakarak, hani şöyle göz kararı boşluğunu bırakarak burayı da böyle tamamladım. 5 zincir çekip çıtıfını yaptım. Dilerseniz siz de yapabilirsiniz. İsterseniz yapmaya da bilirsiniz. Öyle de bırakabilirsiniz. Robamız bitti. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin.